Hoş gelmişsin Gonca Hatun.
Hele bir soluklansaydım Bala Hatun. Onca badire atlattık.
İşimin başına oturmayı nasıl özlemişim bilemezsin Gonca Hatun.
Kim bunlar Bala Hatun?
İki aşık. Aslı ile Kerem.
Madem aşıklar, neden ayrı dururlar?
Öykülerini Halepli bir seyyahtan işittiydim. Vuslat ermeden Kerem Aslı'nın hasretiyle kül olmuş. Aslı da saçını süpürge edip bu külleri süpürmüş. Anlayacağın, vuslatları mahşere, hikayeleri bize kalmış.
Ne diyeyim Bala? Allah aşkın da kavuşmalısını nasip etsin.
Amin. Osman Bey obaya vardığında inşallah emmisinin gadrine uğramaz.
Osman Bey keferenin yüreğine hançer gibi saplanmış evelallah. Merak etmeyesin. Bunların da üstesinden gelecektir. Hem şeyhim de ona yüreğini açtı.
Sırrımızı taşıyacak cevheri görmeseydi yüreğini açar mıydı Gonca Hatun?